Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 29 Kasım 5 Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta doğum gününüz olabilir. Sizin için yılın önemli bir zamanı, burcunuzda güneş tutulması var. Tabii ki hayatınızda kadersel değişimler var. Evet, hafta başından itibaren ay ışığını yavaş yavaş küçültecek. Pazartesi günü öğle saatlerinden itibaren ay teraziye geçiyor. Haftaya daha sosyal, hareketli başlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla görüşmeniz, birlikte bazı planlar yapmanız mümkün. Organizasyonlar, ekip çalışmaları, yani sosyal hayattaki aktiviteler veya geleceğe dair projeleriniz, planlarınız, hayalleriniz, umutlarınız bu hafta başı sizin için önemli hale geliyor. Mars Akrep Burcu'nda sezgileriniz çok güçlü aslında. Biraz böyle hafta ortalarından itibaren kendi kabuğunuza çekilip iç sesinizi dinlediğinizde bundan sonraki süreçte, önümüzdeki haftalarda yapmak istediğiniz, planladığınız konularda size önemli bazı fikirler verebilir. Bu sezgileri, bu iç sesinizi iyi değerlendirmeye çalışın. Mars-Neptün kontağı gerçekten hafta genelinde sizi duygusal ve sezgisel olarak çok güçlendiriyor. Bir yandan hayatınızda böyle yardımlaşma temaları olabilir. Bir yandan hani daha inançlarla ilgili manevi konulara yönelebilirsiniz. İşte meditasyon, yoga gibi, bilinç altı çalışmaları gibi, hani daha spiritüel konularla ilgilenmeniz, biraz böyle kendi kabuğunuza çekilmeniz mümkün. Ama burada güç topluyorsunuz, unutmayın, enerji topluyorsunuz. Hafta sonu Yay burcunun 12 derecesinde yeni ay ile beraber güneş tutulması meydana gelecek. Evet, bu tutulma tabii ki özellikle doğum günü 1-8 Aralık arası olan yay burçlarımız için çok önemli. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Güneş burcunuz ya da yükselen yaysanız yükselen burcunuz 12 derece ve yakınlarında mı? Eğer öyleyse bu tutulma sizin tutulmanız ve hayatımızdaki 19-20 yılı etkileyecek önemli kadersel gelişmeler olabilir hayatınızda. Ve bu hafta doğan tüm yay burçlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim. Yeni kararlar vermeniz, iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, eğitiminizde veya ilişki dinamiklerinizde bazı önemli adımlar atmanız bu tutulmayla beraber önümüzdeki birkaç ay içerisinde mümkün ve hayatınızda da önemli gelişmeler söz konusu olabilir sevgili yaylar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.